Me Merhaba arkadaşlar. Saçlarımı gördüğünüz gibi kestim veda ettim. Ama çok güzel oldu değil mi arkadaşlar ya? Güzel olmuşsam like atın herkes ama herkes. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi biz burada gezmeye geldik. A101'e gittik önce. Sonra saçım kestirmeye gittik. Benim çok hoşuma gitti.
Evet, senin sızına gitti.
Ertuğrul mu? Durun arkadaşlar. Ay anne iki dakika çıkartıp bir şey gösterebilir miyim? Şunu geri giyeceğim.
Üşürsün kızım. Çok soğuk hava.
Evde gösteririm arkadaşlar.
Esin. Tamam evde kardeşin gidiyor. Hadi şu tarafa doğru biraz yürüyelim.
Bak hadi arkadaşlar. Bana bakın şu an. Ertuğrul gel ormanın içine gidelim. Orman diyorum ben buraya. Gerçekten orman ha. Bekle. Bir baksanıza arkadaşlar. Durun bir bana bakın.
Ama oraya gitmeyin bence. Bu tarafa gelin.
Hadi. Gel. Düşüyordum arkadaşlar. Arka- Arkadaşlar düşüyordum.
Dikkat et kızım.
Böyle çok sevdim aslında. Çok bir şey olmadı. Normal. Böyle pek de olmadı. Normal oldu. Hadi gel artık. Hadi arkadaşlar. Aslan, kaplan falan çıkar mı şey? Ayı falan. Tabii ki de şaka arkadaşlar. Ama çıkabilir mi? <laughs> Gel Tolun hadi. <laughs> Ertuğrul salıncak gibi hoşuna gitti. Çöpe bakın arkadaşlar. Bu hoşuna gitti Ertuğrul. Göster.
Hayır. Olmaz. Pis orası.
Lütfen
İsterseniz eve gidelim.
Anne birazcık dolaşak ya. Daha yeni bu. Değil mi? Ne gözlük olsa tam olacak. Bunu ne çıkarsam biliyor musun? Tamam hazır hazır. Bakın. Bak. Rock and Rolls.
Aynen.
Gidiyoruz.
Hadi veda edelim.
Biraz.
Veda edelim.
Gidiyoruz.
Yani ne oldu? Birazcık daha çekelim. Daha yeni başlamadık mı? Yani daha yeni başlamadık mı? Çok kısa olur.
Tamam hadi biraz daha çekelim.
Anne kapat dedim mi kapat tamam mı?
Hani Ertuğrul hızlı gidiyor ya bizden o yüzden.
Anne kapat dedim mi kapat olmaz mı?
Ama bak buralar biraz karışık. Yola çıkıyor burası. Hadi bence kapatalım.
Anne ben tutayım kamerayı kendi yüzüme olmaz mı?
Kedi.
Birazcık daha çekelim olmaz mı ya? Daha yeni başlamadık mı?
Yine açarız sonra.
Ben, ben de.
O zaman üç, üç videoya birleştireceğiz anne olmaz.
O zaman vedasız çekeriz. Kafana gelir atma. Ertuğrul bay bay de oğlum.
Bye bye.
Ya arkadaşlar durun ya durun bir. Birazcık daha çek.
O zaman vedasız kapatmak zorundayım.
Hayır. Ev, evin oraya gidelim kapatalım söz. Anne ya da ben kendim çekim ver.